Yazdığım mektupları teker teker yırtacakmış. Çektiğim mesajları okumadan atacakmış. Dönüp özür dilersem belki huzur bulacakmış. Aman hiçbir şey bulma canıma minnet. Yavrum hiçbir şey bulma canıma minnet.
Deniyor bu çocuk ha.
Yazdığım mektupları teker teker yırtacakmış.
Asker! Ne yapıyorsun orada? Yoksa sigara mı içiyorsun?
Yok komutanım, yakmayacaktım zaten.
Ne? Gene mi sen? Anormal herif. Ne yapıyorsun burada?
Üzerinize afiyet, nöbet geçiriyorum komutanım. Ya siz?
Evladım, nöbet geçirilmez, nöbet tutulur. Hem nöbette sigara içilmez. Gencecik adamsın, sağlığına zararlıdır. İçme şunu. <gasps> Kim silah verdi senin eline gene?
Demir çavuş verdi komutanım. Ama saftarik olduğum için mermileri aldı tabii. <laughs>
Aferin, iyi yapmış. Neyse, bir daha nöbette sigara içmek yok. Anlaşıldı mı?
Peki komutanım.
İyi geceler çocuğum.
Size de komutanım. İyi geceler. Pişt. Pişt. Dur! Parolayı söyle.
Parola mı? Hangi parola lan?
Davlumbaz olan.
Tamam işte. Davlumbaz diyoruz.
Aa, aferin lan, bildiniz.
Sakın ateş etme, geliyoruz.
Hayret vallahi. <laughs>
Ebe. Sana sigara getirdik.
Ana, tam zamanında lan, tebrik ederim. <laughs> Aha, fakat biz burada sigara içemeyiz ki. Binbaşı kızıyor.
Bak hala binbaşı diyor ya.
Vallahi billahi kızıyor oğlum. Adam daha demin tembihledi ya.
Nerede içeceğiz peki?
Bilmiyorum abi, burada içmeyelim de.
O zaman biz de içeride içeriz. Senin Bedri binbaşın oraya da karışacak değil herhalde.
<laughs> Yok, ona bir şey demedi. <laughs>
Oğlum burada duman altı olacağız lan.
Nasıl yakacağız sigaraları?
Bende çakmak var, olur mu?
Ver bakayım, nerede?
Al bakayım burada.
Komutanım galiba cephanelik havaya uçtu.
Farkındayım.
Yavaş be oğlum ya, yavaş ya.
Ulan kendinizi de yaktınız, bizi de yaktınız be. Halbuki şurada ne güzel vurdulu kırdılı askerlik yapıyorduk. Anasını satayım. Hadi bunun durumu malum. Peki siz görmediniz mi kapıda eşek kadar cephanelik yazıyor ha?
<laughs> Hakikaten salakmışsınız ha. <laughs>
Ruhi, bir susacak mı abicim sen?
Allah'ım dayanamayacağım ben artık ya.
Dur lan sakin ol. Fazla bir şey kalmadı zaten.
Dur bir dur. Dur. Aşçıbaşının selam var beyler.
Yeter artık lan. Yeter lan, bıktım lan ben. Bu ne lan bu?
Dur Ercü oğlum sakin ol dur. Dur bitti sayılır zaten hadi.
Nereye bitti lan? Nereye bitti? Siz ne diyorsunuz lan? Patatesler öldü.
Allah abi Ercü! Ercü dur!
Ercü!
Bıçağı! Ercü!
Ercü!
Bıçağı!
Ercü! Lütfen abi sakin ol. Askerliğimizi yakacaksın. Bak biraz önce gördüm binbaşı buralarda dolaşıyor.
Abicim ne askerliği? Sen neden bahsediyorsun? Askerlik diye bir şey yok oğlum. Sen ne diyorsun lan? Oğlum o gezen binbaşı benim babam, öpöz babam oğlum. Bak bir korun pekmezin akar bak ha.
Tamam tamam sakin ol Ercü. Sakin ol.
Dokunmayın lan bana. Çekin lan elinizi ayağınızı.
Sakin.
Elinizi ayağınızı çekin lan.
Ercü.
Tamam. Çek lan sen de. Dokunmayın lan bana. Anam avradım olsun bunu görüyorsunuz değil mi? Bak yemin ediyorum bak kafanıza geçirir öldürürüm bunu ha. Sakın arkamdan gelmeyeceksiniz lan benim, tamam mı lan?
Tamam tamam Ercü sakin ol aslanım da sen nereye gidiyorsun manyak?
Nereye mi gidiyorum? Gel buraya gel. Evet! Anam anam anam. Nereye gideceğim lan manyak? Kendini mi öldürteceğim lan? Tamam. Sakın arkamdan gelme lan. Sakın lan! Sakın lan! Sakın!
Dur! Hayırdır hemşerim?
Tamam abi. Hepiniz çok güzel oynuyorsunuz. Vallahi tebrik ederim abi. Yalnız benim okula gitmem lazım. Babama çok selam söylersiniz, tamam? Hadi eyvallah.
Baban kim senin be?
Kim alacak lan? Deli Bedri işte.
Bedri Binbaşı'yı kastetmiyorsun inşallah.
Oğlum binbaşı hikayesi makara kukara. Orijinali Deli Bedri'dir. Ayrıyeten askerliğini onbaşı olarak yapmıştır bu. Ya neyse. Asker ben kaçmak zorundayım. Babama çok selam söylersin. Benim gittiğimi ona söyle. Hadi eyvallah.
Dursana hemşerim, manyak mısın ne boksun sen ya?
Güzel kardeşim ne olur bırak gideyim beni be. Ne olur diyorum. Bak bunu kullanmak zorunda bırakmayın beni. Bırak gideyim.
Lan oğlum dur. Kızma gidersin, gel şöyle.